Çiftler ilişkilerinde birbirlerine benzer oldukça mutlu olma şansları da o kadar artar. Peki farklılıklar hiç olmayacak mıdır? İki insanın birbirine tamamen benzer olması mümkün müdür? Elbette farklılıklar olacaktır. Fakat bu farklılıklar arasında bir ayrım yapmak lazım. Çiftler arasında bir kabul edilebilir farklılıklar vardır, bir de kabul edilemez farklılıklar vardır. Kabul edilebilir farklılıklar ilişkinin gidişatı ve mutluluğu açısından bir sorun yaratmayacaktır. Fakat çiftlerin birbirlerinde kabul edemedikleri farklılıklar varsa bu bir süre sonra ilişkiyi çıkmaza sokacaktır. Örnek verelim. Mesela çiftlerden biri bir yemeği seviyordur, diğeri de sevmiyordur. Belki de bu onlarda bir sıkıntı e, yaratmayacak. Bu kabul edilebilir bir farklılıktır. Fakat e, siyasi görüş, dini inanç gibi e, daha bir ciddi konulardaki derin farklılıklar bir süre sonra ilişkiyi çıkmaza sokar. Bu yüzden evlenmeyi düşündüğünüz partnerinizde sizin kabul edebile, edemeyeceğiniz e, özellikler var mı? Buna bakmalısınız. Şayet bu soruyu evlenmeden önce kendinize sormazsanız evlendikten sonra bu soru kendini size dayatır.